Yılın en bomba röportajını Aramızda Kalmasın patlatıyor. İki efsane bir arada. Müziğin en kıpır kıpır isimleri yan yana. İşte karşınızda Hande Yener.
Kış kış cinler kış kış, yallah cinler yallah.
İşte karşınızda Yıldız Tilbe.
Cız yanarsın, bak kanarsın, aldanırsın, aldırma.
Bodrum'da olay var, olay. Evet, bugüne kadar Yıldız Tilbe ve Hande Yener ikilisini hiçbir arada görmemiştik. Ta ki Aramızda Kalmasın ekibi yılın röportajına imza atana kadar. Bodrum Bodrum olalı böyle ikili görmedi. Acaba yeni bir proje mi var? Olsa çok güzel olmaz mı? Olur olur, olmaz mı? Şahane olur hem de.
İki kraliçe bir araya geldi.
Ama sürprizimizi hemen patlattın yani. Hemen, hemen o an.
Biz Serdar Ortaç Hande Yener düetini dört gözle beklerken Hande Yener sağ gösterip sol vurdu adeta.
E, albüm repertuarı yapıyoruz bir taraftan. Yıldız'cığımla da bu yaz görüştük bol bol. E dedim artık Yıldız bana da aç dedim defteri.
Aa, ben de dedim artık yeter, Hande okuyacaksın benden bir tane.
Ama Yıldız'ın şarkıları biraz damardır, acıklıdır. Nasıl olacak?
Damar damar üstüne binecek. <laughs>
<laughs> Ben sanki kağıt gördüm bir yerde, böyle beste kağıdı.
Evet, yazıyorum hayatım.
Allah aşkına nerede?
Aa bir de sözlerimi okurum okur aman.
Yok, okumayacağız.
Çantamda.
Okumayacağız ya sadece.
Vermem. Göstermem de.
Okumayacaksın değil mi? Şu anda hazır bir şeyler var mı peki?
Saklıyoruz. Var tabii ki.
Ne zamana?
Biz hazır insanlarız her zaman.
Aynen öyle vallahi.
Nasıl buluştu bu ikili? Nasıl buluştu?
Konuşuyorduk telefonla hep. Sağ olsun o da Beach'i ziyaret etmeye geldi.
Denize gireyim dedim. Ondan sonra sonra da şarkımı okumasını istedim. O da istiyormuş böyle bir şey.
Şarkı hakkındaki ilk tüyoları da bizden alın. Tabiri caizse damar bir şarkı geliyor ikiliden. Yıldız yazdı, Hande söyleyecek en kısa zamanda.
Çok özel bir parça. Sözlerini okurken burada ağlayacaktım neredeyse. İnanamadım ya, evet.
Slow mu?
Ha?
Slow şarkı mı? Slow mu?
Şarkı mı? Yok, e, temposu değil yani sözlerini okudum sadece. Sözleri yetti zaten.
Ne olursun iki üç cümle isim bir şey.
Asla.
Adı asla.
Evet.
<laughs>
Derken karşılıklı iltifatlarla süsleniyor röportajımız. Egolar bir kenara bırakılmış o anlarda adeta.
Kış kış.
Hande'yi ben hep beğeniyorum. Hep, her zaman. Çok başarılı bir çizgisi var. Onu hiç bozmadı. Sürekli kendisini yenileyen birisi gerçekten. Tebrik ediyorum.
Ben de Yıldız da biz enerjimizi bu ülkeye adamış solistleriz. O yüzden her zaman bizim işlerimizde mutlaka bir değer ve bir emek var. O yüzden bazen bazılarının zevkine uymayabilir o kadar. Ama onun dışında biz zaten memuruz yani, anladın mı? Aşkla yapıyoruz.
Ne diyelim, bu düet çok konuşulur diyor. Merakla Hande Yener'in plajında sürpriz bir şekilde tek şarkıyla sahne alan Yıldız Tilbe'nin herkesi mest ettiği anları ekrana getirirken Hande Yener'in de danslarına dikkat çekiyoruz.